Bugün sizlerle Gangstar ve Gangs oynuyoruz. dört oynuyoruz tabi her zamanki oynadığımız gibi arkadaşlar. En son ben biraz para kazandım, yani araba çaldım, şey yaptım. Neyse, bu sefer paraşüt görevini yapıyorduk. Önceki bölümde helikopter kaçırmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ama pek görüntülenme olmamış arkadaşlar. Like gelmemiş fazla. Daha doğrusu hiç gelmemiş arkadaşlar. Neredeyse. Bir like gelmiş. Bundan bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar. Neyse, eğer like atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hadi ya, gelmedi arkadaşlar da. Neyse bir dakika arkadaşlar, ben siz ben sizi fazla bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Gerçi şurada çabuk oyun diyecektik, özür dilerim arkadaşlar. Bir de araba satabiliriz bu bölümde. Ben birkaç tane araba sattım. Hmm, şuradan araba sürerek gidelim arkadaşlar. Canım öyle istedi. Zaten yakın arkadaşlar. Koşarak bile gidebiliriz yani. Ama tabii ki de araba dururken, beleş araba dururken daha doğrusu ona gerek yok arkadaşlar. Şuna bineceğim. Külüstür. Hemen yan. Buradan çıkış vermiş arkadaşlar. Ben de daha yeni fark ettim. Motorla mı gitsek? Scooter'ı hiç sürmedim, sürmedim arkadaşlar. Neyse, onunla gidelim hadi. Öyle dediğinizi tahmin ediyorum. Ama pek hızlı gitmiyor arkadaşlar. Ben bunu sürmüştüm bir öncekinde. <clears throat> Yani önce yüklediğimde. Yani pek beklentiniz olmaz. Geldik. Evet arkadaşlar, geldik.
Wanna fly the friendly sky?
Tamam ben. Ne olduğunu pek, pek bilmiyorum arkadaşlar. Rüzgarı sıyırmak. Evet. Oynayacağız ve bulacağız. Ha, helikopterden atlayacağız. Ne üç diyor.
Yok arkadaşlar, bu olmadı yeniden. Bu olmadı. Baştan bak. Evet. Paraşütü açacaktık orada, ben yanlış yaptım. Hemen şuraya basıp geçelim arkadaşlar. Sonra zaman geçiyor. Tamam enseniz. Evet arkadaşlar, böyle bir oyunmuş. Ama biraz zor gibi gözüküyor. Yani kolay da aslında. Yine de biraz zor arkadaşlar. Ama yani sonuçta yaptık. Ve yaptık arkadaşlar. İniş bonusu da beş saniye. Ve tamam, yeniden şimdi üç üç kere yapacakmışız bunu arkadaşlar. Orada öyle yazıyor. Yani üç round dedi o. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Ama bu Gangstar iyi bir oyun. Ben bu oyunu seviyorum. Yani tablette oynanacak G T A gibi oyun. Ama tabi işte yani G T A gibi özellikleri yok. Ama arkadaşlar eğer yani hani işte bilgisayarda G T A indirirseniz tabi G T A ile bu bir tutulmaz ama yani tablette oynanacak en iyi oyun arkadaşlar. Biri daha doğrusu en iyi oyunlardan biri arkadaşlar. Neyse şunu da yapalım hemencecik.
Announcement. Patient Susan and Gary Larrabee. Your son was found in the Shark. Please report to the security desk immediately.
Şuraya ineceğiz. Ve işte indik. Şimdi son round. Yeniden atlayalım.
Son şey de görev başarısız mı? Son anda arkadaşlar. Neyse ben bu iki round yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben görevi bitirdim. Ee, şimdi araba sürelim biraz. Yes be. beş bin lira da ödül aldık. Neyse. Arkadaşlar bayağı bir zordu aslında. Ama neyse olsun arkadaşlar, böyle zorluklar olacak. Neyse bir tane daha görev yapsak mı yapmasak mı, ya da bir tane gidip araba satalım arkadaşlar. Hangisine binecek, buna binecek. Hmm, şunu bir kapat ya. Arabanın sesini dinlemek istiyorum. Eğer kolay bir şey gelirse yaparım arkadaşlar. Bak. Şunu. Aa, polisler de takıldı peşimize. Neyse daha zevkli onlardan kaçmak. Bakın şimdi onları nasıl ekeceğim. Nasıl? Neyse olsun arkadaşlar. Buradan denize uçacağım. Hadi be. Çok bozuk. Fake taksi. Bak aç. Ne oldu?
Nerede ben onu?
Dur.
Kind of companionship. And don't forget about sexy senior single Sundays at Sheik's.
Hmm.
Қара қыс ауылымға келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа. Домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа. Домбыра сазын ескен атайлар, намесіне ес берген анайлар, ескеніне ой беріп, жүректерге сес беріп, көз жасты қызғанмаслар. Ескеніне ой беріп, жүректерге сес беріп, көз жасты қызғанмаслар. Ey домбыра, ey домбыра.
Noğaydıń qayǵı sansız kúninde, bátirler uyıqlamaǵan túninde, júreklerin kótergen, soǵıslarǵa kúsh bergen, kópti kórgen dombıra. Júreklerin kótergen, soǵıslarǵa kúsh bergen, kópti kórgen dombıra. Ey, dombıra!
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Biraz şarkı dinleteyim dedim. Arkadaşlar daha yeni arabanın önüne geçtim o sarının. O Ferrari'ydi, onu yakalamak istiyorum. Nerede ki? Ee, o sattığımız zaman bayağı para ediyor. Neyse arkadaşlar, hemen bir araba satalım ve bulabildiğimiz kadar iyi bir araba bulup satalım. Nerede bu arabacı? Hmm, şuralarda olması lazım arkadaşlar. Devam diyelim. Buradan şöyle gidiş yok mudur? Allah Allah Allah. Giderken güzel bir araba bulursam onu alırım arkadaşlar. Ama bulamazsam da bununla giderim arkadaşlar. Bunu satarız. Aman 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 aman. Hemen onu öldüreyim. Daha yeni. Ha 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 ha. Bu arada arkadaşlar daha yeni ne çıktı? Şimdi ben bunu öldürdüm. Bir dakika şunu öldürelim, ondan sonra anlatırım. Evet. El silahı seviye bir, tamam. Arkadaşlar ben bu adam böyle bir tane adam öldürdüm. Ve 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 bir araba çıktı. Ama ne araba? Jeep çıktı arkadaşlar. Bizde ne var? Arabalardan. İşte bu Jeep çıktı arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi biz bir araba bulup satalım. Neyse arkadaşlar, ben araba bulup oraya götürürüm sizi. O zaman
Gideceğim sonra alırım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Bugatti Veyron bulduk. Ve şu an bunu satmaya götürüyorum. Ve evet arkadaşlar, yeni bir tane bundan buldum. Şimdi bunu öldüreceğiz.
Hemen kaçın. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Bugatti Veyron'a bin kaç, bin kaç, bin kaç.
You haven't changed in decades, so why should your music?
Neyse ben bir şey yapayım şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi satış değerini açıklıyor. Yani geldik oraya ve sattık kırk beş bin liraya, bin liraya. Neyse arkadaşlar, ama bir tane daha adam öldürdüm öyle e, şans şeyinde olarak. Hmm, buraya girme ya. Ama arkadaşlar araba çıktı yine içinden. üç arabamız oldu arkadaşlar. Şimdi hepsi diyoruz bizim alında olanlar. Şimdi burada bu var. Bir tane daha işte şu jipi kazandım arkadaşlar. Bunu biraz sürelim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ama arkadaşlar iyi yani şey yaptım. İyi ki öldürmüşüm o adamı. Polis de takılmadı arkadaşlar onu öldürdükten sonra. O yüzden bir avantajımız oldu. Yoksa bayağı bir uğraşacaktım. Neyse hemen harekete geçelim. Bir, bir iki tur atalım. Sonra birbirimize veda edelim. Şöyle bir aşağı inelim bir. Şöyle bir. Evet. Şöyle bir kaydıralım. Anam Bugatti Veyron mu? Evet, şurada Bugatti Veyron arkadaşlar. Şurada gidiyor işte. Arkadaşlar burada çok Bugatti Veyron var. Ferrari. Bir dahakine Ferrari satacağım arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere.